Yolculuklarda kaybolan bavullar tüm seyahati zehir edebiliyor. Ankara'da yaşayan bir genç de Mısır tatili sırasında bavulunu kaybetti. O bavul bir hafta sonra eline ulaştı ama hukuk savaşından vazgeçmedi ve havayolu şirketinden tazminat kazandı.
Herhangi bir bavulum kaybolduğunda dediğim gibi kriz geçiririm. Direkt dava açarım.
Kaybolan bavul dava konusu oldu. Yargıtay maddi tazminat yetmez, manevi tazminat da ödenmeli dedi.
Başkalarının bavulları da alınıyor. Sonra senin kendi bavulun da gidiyor.
Mısır'a tatile giden gencin başına havalimanında talihsiz bir olay geldi.
O genç yolcu İstanbul Havalimanı'nda Mısır'a gidecek uçağa bindi ancak valizleri taşıma sırasında büyük bir yanlışlık yapıldı. Çünkü bir tek onun valizi yanlışlıkla Moskova'ya gidecek uçağa konuldu ve talihsiz yolcu bu kaybı Mısır'a gittiğinde fark etti ve hemen havayolu şirketini aradı.
Havayolu şirketi çantasını, bavulunu başka bir yere göndermişse hem maddi hem manevi tazminat talebinde bulunulabilir.
Yolcu kayıp bavuluna bir hafta sonra ulaştı. O da mağduriyeti için dava yoluna gitti.
Bavulunu kaybeden yolcu o bavulda hayati önem taşıyan ilaçlarının olduğunu ve ilaçları zamanında alamadığını dile getirdi. Ayrıca stres altında geçen o tatilde gereksiz kıyafet masrafı yaptığını açıkladı.
Eşyalarınız kaybolmuş, nasıl bir stres içine girersiniz? Dolayısıyla manen de bir zarara uğramış oluyorsunuz.
Dava Yargıtay'a gitti. Yüksek Mahkemede bavul sahibine manevi tazminat da ödenmeli kararı verdi.
O şirkete güvenip biz valizimizi teslim ediyoruz.